Herkese merhaba. Yağmurlu bir gün. Tire'deyiz. Yarın artık döneceğiz Bergama'ya nasipse. Bugün günlerden salı ve Tire'nin salı pazarı meşhur. Turşu videosunda söylemiştim. Atilla Bey'le maskelerimizi taktık. İkişer maske taktık. Sen şu an tek mi taktın?
Ne güzel müzik dinliyorduk ya. Bir yer var ama dünyadan uzak.
Anneannem, teyzelerim hep burada yaşıyor. Şimdi artık annemler de buraya taşındı. Selçuk'talardı normalde. Şu orta park. Burada Görgülü Pastanesi vardı eskiden. Sonra Burger oldu. Burger da kapanmış. Şimdi ne bilmiyorum, zaten bir şey açılsa da oturma izni olmadığı için pandemiden dolayı değerlendirilmiyordur herhalde. Tire'deki bütün merkezi caddeler bu parka çıkıyor. Şimdi önemli olan arabayı park edecek yer bulmak. Ya bu bölge İbni Melek diye geçiyordu. Tire'de. Türbenin olduğu bir yer. Bulutlar çok güzel görünüyor ama. Hazır mısın? <laughs>
Hazırız, hazırız.
Kafana geç.
Şöyle.
<laughs> Gözünü de kapat.
Hı. Hadi bakalım.
Bakalım 100 lirayla Tire pazarından çıkabileceğiz mi? Çıkabileceğiz mi? Böyle şeyler yapıyorlar ya.
Nah çıkarız.
<laughs>
İbrahim Tatlıses'le Adele'in mashup'ı çok iyi olmuş ya. Mavişim mavilendin. <laughs> Neydi? Adele. Rolling on the Deep miydi?
Aha, evet. La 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 la.
Evet ya, niye denemedim? Evet, o parçaya
Evet.
yetenekli gencimizin birisi mixlemiş.
Çok da güzel olmuş.
İbo'nun mavişimiyle.
Evet. Neydi hesabın adı ya?
Beyazıt Müzik.
Ha, Beyaz, evet. Evet, girdik pazara artık. Annem diyor ki ısırgan otlarını ara sokaklardaki sergilerden alın.
Neden öyle diyor?
Ara sokaklardaki sergilerde sanırım belediye para ödemeyen şey oluyor.
Halkın mı var?
Halkım var.
<laughs>
Böyle yol kenarlarında, ormanda topladıkları şeyleri gelip getirip satanlar.
Ha. Ha.
Annem sanırım onların daha iyi olduğunu düşünüyor.
Isırgan otu olacak.
Değil mi?
Ha.
Kaybolmayalım.
Hayır hayır canım. Şu ana yol işte. Şurası.
Nazo Home.
Kızımın homu.
Şimdi alışverişe başlıyor muyuz hayatım?
Evet başlıyoruz hadi.
Evet. Ne alıyoruz şimdi?
Bilmiyorum. Karnabahar tabii ki. Karnabahar, brokoli.
Patlıcan, domates.
Yerli muz 10 lira diyor.
Leş gibi, leş gibi pislik içinde.
Leş gibi. Evet bugün var. Masumlar apartmanı.
Leş gibi, leş gibi.
Şivem kaydı hemen. Ana yollara ne oluverdi böyle gıbuğu da?
Gıbuğu da tüm yolları.
Deli vermişler ya çocuğum.
Deli vermişler ya. Pandemi öncesi zaten burayı gez gez bitirememiştik ha.
Hı hı.
Her sokak, her sokak pazar. Fakat dezavantajı özellikle bu pandemi zamanında, olağanüstü
Biraz bağır. Hem maske hem gürültü.
günlerde, pandemi zamanında diyorum.
Hı.
Dezavantajı diyorum Bergama'ya nazaran böyle pazarların sokakta kurulması, daracık dip dibe olması, ama Bergama pazarı öyle değil.
Hı hı. Dip dibe olması. Hı hı. Tabii geniş.
Kapalı mekan ayarlamışlar. Tire'ye de böyle bir kapalı mekan lazım.
Evet.
Bu stadyum kenarı diyordu babam.
Kapalı dediğimiz yanları açık da yani sadece üstü kapalı.
Yani üstü kapalı.
Evet.
Evet, çok güzel dizayn edilmiş bir
Gördünüz zaten. Böyle pazar görmedik videomuzda. Yeterle gezmiştim. Ne kadar pırasa? 4 bir kilo olur mu?
oğlum.
1 kilo alabilir miyim?
<clears throat> Ne yapacaksın ayvadan? Reçel mi yapacaksın?
Reçel de yapabilirim. Yani ayva tatlısı, ayva yenir meyve ya.
Normalde ne yapılır ayva? Meyve de reçel,
Ayda. Reçel olur, marmelat olur, ayva tatlısı olur, kaymaklı.
ayva tatlısı da olur. Yani meyve olarak pek hiç sevmediğim için, yemediğim için.
Çok güzel. Tamam alalım biz. Ayva tatlısı da yaparız, ayva reçeli de yaparız.
Alalım mı?
Bak 3 kilo 10.
Al sen al mübarek.
Al sen al mübarek adam.
Mübarek adam, alıyoruz bak.
<laughs> Al. Hadi.
Tamam o zaman.
Bak.
3 de portakal ver usta.
3 kilo da mandalina.
3 kilosu 10 lira. Kilosuna?
Birisi 25 lira, birisi kilosu 30 lira kestanenin.
Ha.
Bergama'da ne kadardı?
10.
Birisi 6 lira, hafif büyükleri de 8 liraydı.
Ha.
Hı. Sizi gidi Tire'nin kaplan kestanecileri sizi.
Neden böyle? Ama bak Ayvalık şeyden aldıklarımız küçüktü. Kuzu kestanesiydi.
Hı.
Ne, yalan mı?
Aynı kestane.
Küçüklerden bir brokoli alayım. Hı hı. Yeter.
Ispanak.
3 lira brokoliye verdik. Tahtakale deniyor buraya. Burada benim teyzemin eşinin ayakkabı dükkanı vardı, Mehmet abimin. Bu sokaklarda az koşturmadım. Kamil abi vardı ayakkabıcı.
Nejat İşler nereden gidiyordu hayatım yumurtada?
Bilmiyorum.
Hayda.
Neydi? Bilmiyorum ki.
Tire'de geçiyor ya film.
Tamam. Ha, Tire'de hangi neresinde diyorsun sandım.
Buralarda yürüyordu işte.
Ha.
Burada bir berberde tıraş oluyordu.
Ha.
Uyuyordu falan.
Tahtakale.
Muhtemelen şurasıydı ya o berberde.
Ha.
Tire'nin altyapı yapım yenileme işlerini Tire Belediyesi'nin büyük borcundan ötürü İzmir Büyükşehir Belediyesi yapma kararı almış. Şu an İzmir Merkez Belediye yeniliyor altyapıyı.
Ha. Hı hı.
Tire Belediyesi bayağı bir borç içindeymiş.
Hadi ya.
Söylentilere göre.
Neden bu kadar üzüldüm ki?
Harbiden.
Demeseydin be.
<laughs>
<laughs> Aman babamın dükkanı. Merhaba abi. <laughs> Videoda senden bahsettim az önce. Abimin burada ayakkabıcı dükkanı vardı dedim.
Ne yaptınız, iyisiniz?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, iyi olmaya çalışıyoruz ya.
Father nerede?
O çıktı, bir daha gelmedi herhalde.
Aa.
Bir dakika.
Kayıp aranıyor. <laughs>
Müşteriye gitti ama müşteriden o kadar şey olmaz ya.
Mehmet abimiz Tire'nin çok ünlü ayakkabı ustalarından.
Evet. Aynen.
Yalnız
Mehmet Acar.
Mehmet Hoca.
meslek mağduru mu diyelim? Malulu.
<laughs>
<laughs> Meslek malulen emekli.
3 çorap 10 lira. Aa, arkadaşlar. Kırıkkaya burada çok meşhur. Sütlü mamuller, işte peynir, yoğurt, çökelek. Tire'de çamur peyniri. Çamur peyniri. <laughs> Çamur.
Çamur peyniri. Burada Kırıkkaya, Selçuk'ta ne?
Kırıtaklar.
Evet.
İri taşlı vardı Selçuk'ta. Ha bak gel sana dağ çileği göstereyim gel. Dağ çileği bu.
Hani?
Bak şu. Dağ çileği budur.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Dağ çileği değil mi?
Aynen.
Ne kadar usta kutusu? Kaç?
Nereden topluyorsunuz? Ne taraftan? Hı hı.
2 kutu alıyorum.
Biz yıllar önce topluyorduk da Meryem Ana tarafında.
Versene 2 kutu abi.
İstanbul'da da böyle normal çileği toplamışlar, küçük küçük dağ çileği diye satıyorlardı.
Beni kandırdılar.
Sen de inanmışsın, almışsın yazık. Hayatım dağ çileğiymiş bu diye geldi yanıma. Dedim seni öpmüşler. Aha ısırgan otu, hepsini alalım onu.
Isırgan.
Ver, ver, ver.
Isırgan topu mu 5 lira?
Bağ mı? Bağ mı 5 lira?
Ya ya. Ha bavu 2 lira 2 lira.
Ha.
Bağı 2 lira. Ha.
Kaç bağ var burada teyze?
Yumurta satmıyorum değil mi sen? Satıyorum yumurta.
Ay şey.
Maraş'ta topu derler de.
Ha.
Yani bir top maydanoz gibi.
Bir bakan bir bakıver. 3 tane.
Seni ısırmıyor mu abla?
Ya.
<laughs> Alayım ya onu da.
Bak hiç ısırmıyor. Al. Parası vereme.
Ne al, aldık teyzeciğim pırasa. Heh. Ne?
Pancarım bile pek de bakacağım.
Ben bir şey diyeceğim.
De. Ha pardon. <laughs>
Buralarda ısırgan otu sahibini ısırmıyor. <laughs>
Ay çok komik. <laughs>
Ablacığım ne kadar borcum?
6 lira.
6 lira.
Teyze kabak ne kadar?
Kabak çocuğum bana.
Ne kadar dedin?
3 lira bu.
He, şu küçükler şu.
İkisi 5 lira.
He, ikisi 5.
Bakalım ikisine.
At hadi. Tatlı yaparım.
Gel.
Tahinli çok güzel oluyor tatlısı.
Abi güzel oluyor ya.
Allah bereket versin.
Oldu hadi bakalım.
Teyze takı vereceğim mi kabağı koluma? Allah razı olsun. Kolay gelsin. Patates soğan alsak mı hacı? Ne durumdaydı çadırda? Araba şurada zaten.
Çadırımızda yeterince var patatesimiz, soğanımız.
Var mı? Hadi yürü o zaman. Bahçede çadır var da bozulabilecek şeyleri oraya koyuyoruz soğuk diye. Buzdolabından daha çok soğuk yani orası.
Gece -2. <laughs>
Sıkıysa bozulsunlar. <laughs>
2 ay önce elma koymuştum. Var ya, daha da tatlanmış.
Daha yeni dalından kopmuş gibi.
Evet.
Abla şu incirler ne kadar, şu paketler?
Onlar 30.
Şu?
45. Bunlar da alacak.
Bandırma mı şunlar?
Tanıttıklar.
He. Şu. <laughs> Zor olacak ama size.
Küçükler ne güzel. Bu şekerim.
Evet ablacığım. Hı hı.
Al canım benim.
Teşekkür ederim. Var mı canım?
Banka parayı versin.
Abla şu 5 lirayı alır mısın?
Dur çocuğum dur, paranı düşürürsün de bak bir dakika.
<laughs> Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, eşyaları arabaya yükledik. Azıcık yukarıda bir alan gördük. Şurada biraz dinlenelim dedik. Hava her an indirecek gibi. Bulutlar iyice karardı.
Ah.
Atilla'nın en sevdiği hava.
Ah. En sevdiğim mi?
Kasvetli seversin.
Severim de fırtınalı, şimşekli.
Ha. Neler söyleyeceğim pazarla ilgili Hacı Baba?
Yani bu Ege'nin her yeresi,
Her?
<laughs>
<laughs> Yani yöreyle yeri karıştı.
her yeri, her yöresi, her yerinde, her yöreden ürünler var.
Evet. Aha.
<laughs> Ege'nin birçok yerinde gerçekten pazarlar iyi durumda yani. Hoş.
Maraş'la karşılaştır. Gerçi sen Maraş pazarına en son ne zaman çıktın kim bilir.
Maraş pazarına en son çıktığımda Atari oynuyordum.
<laughs> Kaç yaşındaydın?
Evet. Annemin bana verdiği pazar paralarını birazcık araklayıp şeye gidiyordum. Amiga oynamaya gidiyordum.
Ha.
Tabii. Amiga'da maç yapıyordum. Lupo Alberto oynuyordum. O çok iyiydi. Amiga'da tabii Kick-Off vardı. Kick-Off. Kick-Off'çular bilir bizim jenerasyon.
Bir gün o zaman oyunlarla ilgili bir video çekelim. Küçüklüğümde oynadığım oyunlar.
Ya evet ya, deliydi ya. Commodore, Amiga. Daha sonra jetonlular geldi. Gençler bilmez. <laughs> 80-86 bilgisayarlar derken Snapdragon cep telefonu işlemcilerine kadar geldi olay.
Ha. Evet.
Şimdi cep telefonu işlemcileri bilgisayarı geçmiş durumda biliyorsunuz. Neyse, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.